Değerli öğrencilerim merhabalar. Bir önceki dersimizde eyalet askerlerini sizlere anlatmıştım. Osmanlı Askeri Teşkilatı'nda şimdi diğer bir kısmı olan Kapıkulu sistemini anlatacağım. Yeniçeri Ocağı'ndan bahsedeceğim ama Yeniçeri Ocağı'nın kurulma aşamalarını sizlere anlatacağım. Buralara nasıl asker alınırdı? Bunlardan bahsetmiş olacağım. Bu da pençik ve devşirme sistemi olarak ele almış olacağım. Daha sonrasında Kapıkulu piyadelerini, Acemi Ocağı'nı, Yeniçeri Ocağı'nı, Devşirme Kanunu ve Kapıkulu süvarilerinden bahsetmiş olacağım. Şimdi öncelikle pençik sistemi nedir? Pençik, devşirme ve Yeniçeriler başlığımız. Evet, kalemlerimizi ve defterlerimizi hazır bir konuma getirelim. Kemerlerimizi bağlayalım, arkaya yaslanalım ve dersi dikkatli dinleyelim. Şimdi çocuklar öncelikle biz hemen haritayla derse başlamış olacağım. Evet. Bir sürü topraklarda fetihte bulunan bin iki yüz doksan dokuzdan e, yıkılışına kadar, yani daha doğrusu Osmanlı'nın dağılma dönemine kadar e, bir sürü e, fetihlerde bulunan askeri teşkilatının e, birinci kısmını, eyalet ordusu kısmını sizlere anlatmıştım. Evet, şimdi Osmanlı Devleti, bakın burası Anadolu. Şimdi burası Rumeli Balkanlar. Osmanlı Devleti ne dedik çocuklar? Bu seneki bütün derslerimizde aynı şeyi söyledik değil mi? Hedef neresi? Osmanlı'nın kızıl elması neresiydi? Batı. Şimdi Osmanoğulları kurulduğu yer itibariyle Bizans'a sınır komşusu olması ve ilk başta Anadolu beylikleriyle iyi geçinmesi, sonrasında fetih yönünü batıya çevirmesi zaten bize Osmanlı'nın amacını göstermişti. Dolayısıyla bu şekilde sınırlarını adım adım genişleten Tuna Nehri'nin kuruluşundan itibaren diyorum, Tuna Nehri'nin ta ötelerine geçen Osmanlı Devleti tabii ki askeri sistem olarak e, çok güçlü bir yapıya sahip olması gerekiyordu. Bu birincisiydi. İkincisi şu çocuklar, e, öncelikle devlet içerisinde eyalet askerleri hangi birliklerden oluşuyordu? Türkmen, değil mi? Türkmen birliklerinden oluşuyordu. Dolayısıyla e, şöyle bir sistem vardı. Şimdi biz buna bir denge olarak bakacak olursak olaya şöyle terazi denge. Şimdi bir yanda Türkmenlerden oluşan birlikler ama bu yeterli mi? Değil. Mesela şunu anlatayım size. Ee, İkinci Murat Biliyorsunuz Balkanlarda Macarlarla Edirne-Segedin Anlaşması'nı yapmıştı. Bu anlaşma aslında çok da Osmanlı'nın lehine bir anlaşma değil. Öyle söyleyeyim. Bir başarısızlıktı Edirne-Segedin Anlaşması. Edirne-Segedin Anlaşması'ndan sonra e, ikinci. Murat tahtı e, küçük yaştaki oğlu ikinci. Mehmet'e bıraktı. ikinci. Mehmet'e bıraktı. ikinci. Mehmet Fatih olacaktı daha sonrasında. Şimdi ikinci. Mehmet'in tahta geçmesini Çandarlı Halil diye bir kişi var. Bu çok istemedi. İkinci. Mehmet tabii çok küçük yaştaydı. Bu durumun farkındaydı. Daha sonrasında ikinci. Mehmet'in e, işte tahta çıkmasını Balkan kuvvetleri o tam istediğimiz fırsat deyip büyük bir sefere giriştiler. Yani Varna Savaşı olacaktı. Şimdi Varna Savaşı olacaktı. E, tabii ki burada e, öncelikle e, bir yandan e, ikinci. Murat tahta çıkması için ikna çabaları vardı tekrar. Tabii e, ikinci. Mehmet mektup yazdı babasına. Bunu zaten ileriki konularımızda anlatacağım. Şimdi sadece şunu anlatmaya çalışıyorum çocuklar. Demek ki Çandarlı Halil'in ikinci. Mehmet'e bir baskısı var. Şunu diyebilir miyiz? Demek ki e, orduda olsa, sen padişah da olsan e, güce karşı bir güçle dengelemen lazım siyasi gücünü. Bu da ne oldu? Ta birinci Murat'tan itibar, itibaren kurulan kapı kulu sistemi oldu. Yani bu bir denge unsuru olarak da kuruldu diyebiliriz. Yani sorularımızda karşımıza çıkarsa. Ve ikinci. Mehmet de bu denge unsurunu kullandı. Türkmenlere karşı kapı kulu sistemini Yeniçerileri kullandı. Kullandı derken e, güce karşı güçle bu gücü dengelemiş oldu çocuklar. Evet, bunu ne yapalım? Notlarımızın arasına alalım. E, bu bilgiyi de söylemiş oldum. Şimdi tekrar geleceğiz. Rumeli'de topraklar genişlemeye başladı. Fazla askere ihtiyaç duyuldu. Az önce de söyledim, batı yönünde süratle ilerleyen fetihlerin devamı için Anadolu ve Türk Müslüman unsurlarının yanında Osmanlı saltanatını koruyacak hem de daima silah altında bulunacak bir asker ocağının kurulmasına karar verildi. Zaten çocuklar şimdi şöyle bir değerlendirecek olursak padişahı koruyan bir numaralı unsur sorularda karşınıza gelir. Zaten anlayın buradan kapı kulu sistemidir. Sağ ulufeciler, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, daha sonrasında sağ garipler, sol garipler. Bunların her bir tanesi padişahı, hazineyi ve sancağı korumakla görevlidir. Ama bu görev kime aittir? Kapıkulu sistemine aittir. Yeniçerilerden oluşan bu sisteme aittir. Evet, görüyorsunuz. Neydi? Güce karşı başka bir güçle dengeleme diyoruz. Bu amaçla savaşlarda elde edilen erkek esirlerin beşte biri, biz buna pençik diyoruz, beşte biri ile Hristiyan tebaasından yani halkından devşirme sistemiyle oluşturulan yeni bir ordu kuruldu. Birinci Murat döneminde Kazasker Çandarlı Halil Paşa'nın tavsiyesi ile kurulan Kapıkulu askerleri piyadeler ve süvariler şeklinde iki kısma ayrıldı. Yani e, hem atlı hem de e, yaya olarak. Tabi Acemi Ocağı, Yeniçeri Ocağı'na asker yetiştirmek için ilk olarak Gelibolu'da kuruldu çocuklar. Acemi Ocağı'na iki şekilde asker alınırdı. Bunlardan biri savaşlarda esir edilen, genelde on sekiz yaşından küçük, ruhen ve bedenen sağlıklı gençlerin beşte birinin, yani pençik diyoruz biz buna, vergi karşılığı devlet hizmetine alınması şeklinde oluşturulmuştur. Diğeri ise devşirme sistemiydi. Şimdi çocuklar ne oldu? bir bölü beş oranında pençik sisteminden yararlanıldı. Yani savaş esirlerinden eli yüzü düzgün olanlar, ruhen dinç olanlar ne yapıldı? Ordu hizmetine alınmış oldu ve yetiştirildi. Ancak Balkanlara doğru adım adım ilerlemeler devam edince bu yeterli olmadı. Bu yeterli olmayınca ne yapalım denildi? Tekrar devşirme sistemine geçildi. Bunları unutmuyoruz. Sıralaması önemli. Pençik Farsça'da bir bölü beş anlamına gelir. Pençik kanununa göre Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerden alınan esirlerin bir bölü beşi padişahın olurdu. Devlet esir başına yüz yirmi beş akçe paha biçerdi. Devletin Pençik kanunuyla komutan ve gazilerden topladığı köle başına düşen yirmi beş akçe vergiye ise pençik resmi denirdi. Bu işin detay kısmı. Pençik resmi altında toplanan esirlerden önce erkek olanları ayrılırdı. Sonra fiziksel durumlarına göre herhangi bir sakatlığı olmayan ve ileride Yeniçeri olması hedeflenenler pençik oğlanı olarak altı sınıfa alınırdı. Evet, altı sınıfa alınırdı çocuklar. Geldik Acemi Ocağı'na.
Pençik oğlanlarından eli yüzü ve karakteri düzgün olanlardan bazıları sarayda iç oğlanı, hani böyle dizilerde falan görmüşsünüzdür, İç oğlanı yani iç hizmetlerde e, işe yarayacak kişiler seçilir. Daha sonrasında bunlar bir eğitime tabi tutulur. Geriye kalanlar ise yine e, çiftçilikle, e, diğer sair işlerle uğraşırdı. Acemi ocağına asker alınmasının diğer bir yolu ise devşirme sistemidir. Bakın çocuklar, bazen buralardan soru gelebiliyor. Bu da böyle e, gelişi güzel alınmamıştır. Devşirme sistemi bu şekilde e, böyle bir düzen içerisinde alınmıştır. Bunun bir kuralları vardır. Bunları şimdi size söylemiş olacağım. Mesela genelde Rumeli'de Hristiyan tebaadan yapılan bu uygulamada öncelikle gönüllü olarak devşirilmek istenenler, yani alınmak istenen çocuklar e, ordu hizmetine e, sunulurdu. Burada şöyle bir şey yoktu. Balkanlardaki köyleri bas, zorla sen, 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 sen geç diye bir sistem yoktu. Gönüllülük vardı. Bir de şu bilgiyi vereyim. Bir Osmanlı'dan bahsediyoruz. Düşmana diz çöktürmüş Osmanlı'dan bahsediyoruz. Ve Osmanlı ne yapıyor? Bunları alıyor, yetiştiriyor, maaşlarını veriyor. Bakın tekrar ediyorum, maaşlarını veriyor. Bir e, kademeye gelmiş oluyorlar bu çocuklar. Ve insanlar artık seve seve çocuklarını ne yapıyor? Bu sisteme dahil ediyor. Nasıl şimdi millet e, üniversiteden mezun olan Amerika'ya oraya buraya gitmeye çalışıyor. O dönemde de Osmanlı'ya gelmeye çalışıyorlardı. Evet, bu Osmanlı'dan bahsediyoruz çocuklar. Bunu unutmayalım. Tabii e, gönüllülük esastı. İşte mesela örnek veriyorum çocuklar, tek erkek çocuğu olan ailelerden devşirme yapılmazdı. Neden? O çocuk o aileye lazımdı. sekiz yaş altı ve yirmi yaş üstü devşirilemezdi. sekiz yaş altı çok küçük, yirmi yaş üstü de artık siz buna bir şey öğretemezsiniz zaten, geçmiş oluyordu. Devşirme olarak alınan çocuğun köyü, kazası, sancağı, baba ve anasının isimleri, yani soy da önemli burada, doğum tarihi, eşkali bir deftere yazılırdı. Kimden alındı, nasıl oldu? En az üç, en fazla sekiz sene eğitilen çocuklar Acemi ocağına gönderilirdi. Evet, Müslüman ve Yahudi, Yahudi ailelerin çocukları devşirme sistemine alınmazdı. Yarın bugün sorularda çıkar, bu şekilde e, değildir denilirse bunu işaretlersiniz çocuklar. Acemi ocağında dini, ilmi ve askeri eğitimden geçirilen devşirmeler çıkma veya kapıya çıkma adıyla Yeniçeri ocağına alınırdı. Bir tören uygulanırdı ve bu törende e, kıyafetleri giydirilir. Artık e, bir nevi orduya hizmet edebilen bir yapıya sahip olurdu. Tabii birinci Murat döneminde bizzat padişahın hizmetinde bulunacak daimi ve profesyonel bir ordu kuruldu bin üç yüz altmış iki yılında bakın çocuklar. Yeniçeri Ocağı barış zamanlarında Edirne'de ve saray çevresinde dururdu. İstanbul'un fethinden sonra İstanbul'da iki Yeniçeri kışlası yapıldı. Evet, iki Yeniçeri kışlası yapıldı. Yeniçeriler başlarına börk denilen özel bir serpuş giyer, silah olarak da ok, yay, kılıç, hançer, balta, ateşli silahların yayılmasından sonra ise tüfek kullanırdı. Unutmayın bunu, maaşlı sistem demiştik. Bunlar üç ayda bir ulufe adı verilen maaş alırdı. Peki şimdi bunlar üç ayda bir ulufe adında bir e, maaş alıyordu. Peki bir de şu vardı. Her padişah değişikliğinde, bunu bir nevi de aslında ikinci Mehmet yani Fatih de başlatmıştır. Güce karşı güçle dengeledi dedik ya, Fatih ne yaptı? Yeniçerilere bahşiş verdi. Ve bu uygulama e, hemen hemen e, epey bir iki yüz yıl, üç yüz yıl daha da fazla devam etti. Her padişah değişikliğinde cülüs adı verilen, cülüs adı verilen bahşiş verilirdi Yeniçerilere. Peki bu güzel bir şey mi? İlk başta güzel bir şey. Ağanın eli tutulmaz. Ama işler kötüye gidince siz bu bahşişi kaldırıyorum ülen derseniz bu, bu sefer Yeniçeriler ne yapardı çocuklar? Resmim çok iyi değildir ama şu ne? Kazan. O zaman kazanı kaldırırdı. Kazan kaldırırdı. Evet çocuklar, isyan ederdi. Ee, bu durum ilk başta iyiydi, güzeldi. Bu bir güçlü Yeniçeriler ama bu gücü e, tabii gücü kullanabilirseniz, dengeleyebilirseniz iyidir ve güçlü zamanınızda iyidir. Zayıflamaya başladığınızda bu güç ne yapar? Sizi yakar. Şimdi Yeniçeri Ocağı'nın en büyük komutanı Yeniçeri Ağası'ydı. Bir durum olduğunda bir şikayet Yeniçeri Ağası'na bildirilirdi. Mesela Yavuz Sultan Selim, Selim e, Şah İsmail'in karşısına çıkar. Şah İsmail'le daha öncesinde bir husumetleri vardır. E, Çaldıran seferidir bu sefer. Tabii e, bunu anlatayım size. İki, e, Birinci Selim daha şehzadeyken yardımcısıyla birlikte Farsiya'nın yolunu tutar, İran'ın yolunu tutar ve Şah İsmail'in e, sarayına gider. Tabii yardımcısı çok korkar efendim. Yani ya sizi anlarsa bir Osmanlı şehzadesi olduğunu, korkma sen, rahat ol der. Ve Şah İsmail'e meydan okur. Şah İsmail çok iyi bir satranç ustasıdır çocuklar. İşte değişik kılıklarda girerler. Tüccar, bilmem işte tacir, artık ne diyorsanız işte böyle bir alim kılığında falan giderler. Derler ki burada çok iyi bir satranç ustası varmış, biz ona meydan okumaya geldik der ve bir şekilde e, ileride savaşacak kişiyle, ama bunu Şah İsmail bilmiyor, satranç oynarlar ve satranç masasında e, Şah İsmail'in hamlelerini birinci Selim öğrenir. Evet, yenildi mi, yenilmedi mi? Tabii bu detay bir bilgi. Ee, şimdi orada tabii Şah İsmail yenilir ama e, bunun da hesabını sormak ister. Orada e, Selim çok büyük bir akıllılık eder ve orada öyle cümleler kullanır ki Şah İsmail onu öldürmekten orada vazgeçer. Akıllı bir kişidir ve çocuklar geri döner. Artık ikinci Bayezid'den bir süre sonra tahtı devraldıktan sonra Çaldıran'da Şah İsmail'le karşı karşıya gelirler. Şah İsmail e, o satranç oynadığı kişinin e, Yavuz olduğunu anlar ama iş işten geçer. Neden satranç oynarlar peki? Burasını da siz düşünün. Neden gidersiniz de düşmanınızla satranç oynarsınız? Evet. Nedeni şurada. Şah İsmail belli ki savunma taktikli gidiyor. Yavuz da bunu öğrenir ve Çaldıran'da o kaçar, Yavuz kovalar, o kaçar, Yavuz kovalar. Gecenin birinde Yeniçeriler Yavuz'un çadırına oklar atar. Yavuz çıkar. Hemen Yeniçeri ağasını çağırır. Gel bakayım buraya der ve Yeniçeri ağası gelir. Bunları bul ve bizzat kelleleri, kellelerini kes ve her bir çadıra as ki ibreti alem olsun der. Evet, burada gerçekten şikayet Yeniçeri ağasına iletilir. Onun için anlatmış oldum bunu. Evet, tabii e, gulam sistemi vardı. Gulam sistemi de e, ta Selçuklularda ve öncesinde uygulanan bir sistemdi. E, Abbasiler ve Selçuklular tarafından uygulandı. E, bu da bir nevi Yeniçeri sistemi gibi, bir nevi Kapıkulu sistemi gibi değerlendirebiliriz. E, Bu da yabancı askerlerden, yabancı insanların e, yetiş, alınarak yetiştirilmesiyle oluşan e, ordu birlikleriydi çocuklar, gulam sistemi. Yani yarın bugün sorularda karşınıza gelirse e, Osmanlı'da uygulanan kapıkulu sisteminin bir benzeri ilk Müslüman Türk devletlerinde e, hangisi uygulanmıştır derse mesela gulam sistemi diye işaretlersiniz çocuklar. Tabi Osmanlı Devleti Yeniçeri olarak olacak adayların belirlenmesi gulam sistemine göre daha planlı bir şekildeydi. Onu da söyleyelim. Dönemin şartlarına göre profesyonel bir askeri yapıya kavuşturulan Yeniçeriler Osmanlı merkezi devlet yapısını ve dolayısıyla da saltanatın devamlılığını e, güçlendirdi. Osmanlı Devleti Yeniçeriler sayesinde profesyonel ve daimi bir ordu kurmuş oldu. Tabi Kapıkulu süvarileri, hani dedik ya piyadeler, süvariler, bu Kapıkulu süvarileri en itibarlı atlı birliklerdi. Birinci Murat döneminde Kapıkulu süvarileri devşirme sistemine dahil edildi. Sipahi ve silahtar adıyla iki bölük şeklinde yeniden düzenlendi. E, dersimizde anlatmıştım, hatırlayın. Sağ ve sol ulufeciler, sağ ve sol garipler olarak e, ayrılırdı. E, birisi sancağı korurdu, diğeri hazineyi ve padişahı da korurdu. Bunlar bu şekilde e, altı bölükte denirdi. Kapıkulu süvarileri savaş ve seferlerde padişahı korur. Padişahın silahlarını, Osmanlı sancağını ve hazinesini taşıdıklarını söylemiştim. Evet, şimdi geldik artık yavaş yavaş sorularımıza. Soru. Aşağıda verilen askeri birliklerden hangisi Kapıkulu askerleri arasında yer almaz? Bu tarz sorular gelebilir çocuklar. A. Cebeciler, B. Yeniçeriler, C. Silahtarlar, D. Tımarlı sipahiler, E. Topçular. Evet, cevabımız ne olacak çocuklar? Tabii ki e, Denizli, yani tımarlı sipahiler eyalet askeri, eyalet askerleri içerisinde yer alan birliklerdi. Aşağıda verilenlerden hangisi devşirme sisteminin genel özellikleri ile ilgili değildir? sekiz yaş altı ve yirmi yaş üstü devşirilemezdi. Ailenin tek oğlu veya dul kadının oğulları alınamazdı. Gerektiğinde Müslüman ve Yahudi ailelerin çocukları da devşirilirdi. D. Bir bölgede en fazla kırk haneden birinden bir devşirme alınırdı. Bakın kurallara öyle işte dedim ya, Balkanlarda köyleri bas, gel ölen gel sen gel sen gel deyip halden e, hale adam götürülür gibi insanlar alınmazdı. Devşirilecek çocukların özellikleri e, şecere defterleri diyoruz biz bunlara. Bunlara kaydedilirdi. Şimdi ne demiştim dersimizi anlatırken, dikkatli dinleyenler hemen hocam C, C, C der dediğinizi duyar gibiyim sanki. Müslüman ve Yahudilerden e, çocuklar devşirilmezdi. Evet.
Geldik diğer bir soruya. Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasında uygulamalarından hangisi ya da hangilerinden faydalanın, faydalanılmıştır? Ee, birinci pençik sistemi, değil mi? İlk önce pençik sistemi uygulanıyordu. Sıralama önemli demiştim. Daha sonra bunu devşirilme sistemine geçirilmişti. Ama ikta sistemi eyalet ordusu içerisinde yer alan bir sistemdi. İkta sistemi. Evet, unutmuyorsunuz. Cevabımız bir ve üç. Bir diğer soru, Osmanlı Devlet İdaresi'nin temel kurumlarından biri de kul ve devşirme sistemidir. Kul neydi Arapçada? Abd. Ayın B ve dal harflerinden oluşuyordu. Abd. Her iki sistem kuruluş ve yükselme döneminde başarılı bir şekilde uygulanmıştır. Kul kısmı genellikle savaş esirlerinden oluşurken devşirme sistemi Osmanlı tebaası olan Hristiyan çocukların toplanıp yetiştirilmesi esasına dayanmaktadır. Şöyle diyebilir miyiz çocuklar? Devşirme sistemi daha düzenli diyebilir miyiz? Evet, çünkü neden? Orada seçiyorsun. Tamam, diğerinde de kul sisteminde de seçiyorsun ama e, bir nevi oradaki savaş esirlerinden ne kalıyorsa eline onu seçiyorsun. Evet. Buna göre her iki sistemin amaçları ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Bunlara dikkat ediyoruz. A. Devletin idari ve askeri hizmetlerinin yerine getirilmesi. B. Balkanların tamamının İslamlaştırılmak istenmesi. C. Merkezi teşkilatın güçlendirilmek istenmesi. D. Savaşlarda güçlü ve daimi bir ordunun oluşturulmak istenmesi. E. Gayrimüslimlerin Osmanlı yönetimine bağlılığının sağlanması. Siz şimdi bu insanları al- alarak ne yapıyorsunuz? Bunlar yetiştiriliyor. Bunlar Türk ve Müslüman hale getiriliyor. Adı üzerinde devşirme diyoruz biz zaten buna. Bir nevi artık bunlar kul oluyor. Yani padişahın tam bir korumacısı oluyor. E, güçlü ve daimi bir ordu bir nevi oluşturulmuş olunuyor ve askeri ihtiyaçları da karşılıyor. Ancak Bursa'da dediğimiz gibi Balkanların tamamının İslamlaştırılmak istenmesi diye bir amaç yok. Kesinlikle çocuklar bu noktada hataya düşmeyin. Ee, burada e, Balkanlardaki o Türkleştirilmesi ve Müslümanlaştırılmasını zaten iskan politikasında anlatmıştık. Buradaki ordu sistemiyle onun bir alakası yok çocuklar. Evet. Son soru olması lazım bu. Ee, Berkay diye bir e, birisi varmış. Birinci Murat döneminde merkez ordusu olan Kapıkulu Ocakları kurulmuştur demiştir. Kutay ise Kapıkulu Ocakları'nın e, birinci devşirme sistemiyle oluşması, iki, ikinci ulufe denilen maaş alması, üçüncü doğrudan padişaha bağlı olması özelliklerine sahip olduklarını söylemiştir. Bunlardan hangileri veya hangisi doğrudur diyor. Bence hepsi doğrudur değil mi çocuklar? Evet. Peki Culus adında bahşiş alır deseydi o da doğru olmuş oluyordu. Evet.
Bir soru daha var. Osmanlı askeri yapısının kurulması ve güçlenmesinde uygulamalarından hangisi ya da hangilerinin katkısı olduğu söylenebilir? Tımar sistemi var mıydı? Eyalet ordusu içerisinde yer alır, vardır. Bunlar e, ücretsizdir. Toprak sistemiyle oluşturulmuş askeri birliklerdir. Pençik sistemi zaten vardı. Devşirme sistemi de var. Değil mi çocuklar? Evet. Dersimiz bitti değerli öğrencilerim. Notlarınızı almayı ihmal etmeyin. Ee, ben ne kadar anlatırsam anlatayım, soruları çözerek ancak konuları pekiştirebilirsiniz. Bunları da unutmayın. Evet, sağlıkla kalın.